Günümüzde onlarca yeni model araçlar varken bazıları klasik otomobil sahibi olmayı ve kullanmayı tercih ediyor. Niğde'de yaşayan klasik araba tutkunu Ramazan Gökkaya, sahip olduğu bin dokuz yüz yetmiş sekiz model Mercedes marka otomobili vazgeçilmezi oldu. Klasik otomobile sahip olmanın ve sürmenin farklı bir mutluluğu olduğunu belirten Gökkaya, kendisine babasından kalan klasik otomobile çok büyük ilgisinin olduğunu söyledi. Gökkaya, kullandığı bin dokuz yüz yetmiş sekiz model Mercedes marka otomobiline film setlerinde kullanılmak üzere teklifler aldığını da sözlerine ekledi.
Aracımız yetmiş sekiz model, ilk sahibinden. Değişen yok, e, hata yok, orijinal.
Evet.
yüz otuz binde, hiç L P G takılmamış, benzinli, sapkan benzinli.
Hı hı. Evet.
E, bu bir hobi yani, aşk anlatılmaz, yaşanır. Sevdası var bunun çocukluktan beri bizde.
Nereden geliyor bu aşk, bu tutku nereden geliyor?
Bu babadan geliyor bize. Bu araç babamızdan kaldı, evet.
Evet, yani babandan kaldı.
Evet. He, ondan kaldı, ondan geliyor bize bu hastalık.
Evet, evet. Yani
Seviyoruz yani bu eskilere tutku bizde bir. Nostalji araçları seviyoruz. Sürüşü iyi. Yani şimdi bundaki rahatlık bugün, e, bunun yola çıktığınızda iki bin yirmi üç modelinde böyle bir rahatlık, konforu tadamazsınız, alamazsınız.
evet.
Bu bir ayrıcalık yani.
Hı hı.
Eski daha bir bambaşka ayrıcalık.
Evet. Yani siz anladığım kadarıyla klasik otomobilleri seviyorsunuz.
Evet, kesinlikle, kesinlikle.
Evet.
Yani çok teklifler geldi filmlerden falan.
Bu da sizde bir evet.
Ee, işte ünlü iş adamlarından falan. İşte şunla değişelim, bununla değişelim.
Yani filmlerde kullanılması için teklif geldi.
Tabii tabii.
Neden vermediniz?
Ee, vermedik, düşünmedik.
Evet. Yani kiralamak mı istediler?
Yani o an için. Kiralamak istediler. Biz o an için düşünmedik. Şahsi kullandığımız aktif aracımız.
Evet.
Düşünmedik. Ee, modelli arabalar teklif ettiler. İşte takas yapalım, bunu ver, onu al falan filan gibicesine. Bunları da kabul etmedik. Yani biz bundan vazgeçemiyoruz, seviyoruz. E şu an baktığınızda hani bu tarz bu modellerde arabalar şöyle baktığınızda iki yüz üç yüz bin T L'dir belki ama, e, yani bir milyon da verseler biz satmayız bunu.
Evet. Hı hı. Evet.
Öyle bir düşüncemiz yok şu an. Yani parayla bu alınmaz yani, bu hastalık işi, ayrıcalık bir şey.
Evet.
Zevk işi.
Evet.
Evet, manevi değeri var.
E, özellikle sizi bu araca bağlayan olay ne?
Bu araca bizi bağlayan olay ne?
Yani büyük keyif mi alıyorsunuz araç kullanmak?
Yani ben tabii kesinlikle şimdi buna bindiğim zaman çok güzel bir zevk alıyorum. Yani şimdi bugün gençlere bakıyorsun bizim emsallerdeki hani hep modelli lüks sportif araçları seviyorlar ama ben bunda aldığım tadı onlarda alamıyorum kesinlikle.
Evet. Hı hı. Evet. Bazıları Tofaş sever.
Kesinlikle aynen. Ben de, ben de bunun hastalığı var.
Evet.
Buna bindiğim zaman sanki beş milyonluk Porsche ile geziyormuşum gibi hissediyorum kendimi.
Hmm, çok.
Öyle bir tad alıyorum, evet.
Evet. Yani herkesin kendine göre bir hobisi var. Sizinki araba değil mi? Benim an evet.
Bizimki araç, evet. Araç ve tesbih.
Araç ve ikisi bir arada.
Tesbih, evet. İkisi bir arada.
Evet, çok harika.
Tesbih hastalığı da var.
Evet.